Casusluk nedir? Yabancı istihbarat servisleri, hedefinde bulunan ülke, kurum veya kuruluşlara yönelik doğrudan ya da dolaylı şekilde bilgi toplamak amacıyla çeşitli kişilere temas etmektedir. İstihbarat yöntemlerinden biri olan bu durum, ülkeden ülkeye değişen tanımlamalarla hukuki bir zemine oturtulmuştur. Bu yönüyle ilk olarak istihbaratın ne olduğu anlaşılmalı ve istihbaratın bir parçası olan casusluk faaliyeti idrak edilmelidir. İstihbarat yalnızca bilgi toplamak değildir. Bilgiyi avantaj ve kazanç elde edecek şekilde kullanmaya hazır hale getirmektir. Hedefe etki etmek, hedefi yönlendirmek ve hedefin zayıf noktalarını tespit etmek hususları da istihbarat çalışmalarına girmektedir. Yani istihbaratın çok geniş bir hedef kitlesi, çok yönlü çalışma kolları, çok boyutlu hedefleri bulunmaktadır. İstihbarat çalışmalarında sıklıkla başvurulan casusluk faaliyetinin küresel bir tanımı yoktur. Casusluk faaliyeti, algılama, uygulama ve yargılama noktasında farklı anlamlara sahiptir. Bu durum neyin casusluk olarak kabul edildiğine yönelik hukuki farkları ortaya çıkarmaktadır. Bu nedenle her ülke kendi iç hukukunda casusluk faaliyetine yer ayırmıştır. Ülkemizde casusluk faaliyeti beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun ikinci kitap dördüncü kısım yedinci bölümünde devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk başlığı altında düzenlenmiştir. Hasım veya hasım olması muhtemel istihbarat mensupları vatandaşlarımızla çeşitli yöntemlerle irtibat kurmaktadır. Ülkemizin menfaatlerini, birliğini, bütünlüğünü ve değerlerini hedef alan hasım istihbarat servisleri irtibat kurdukları vatandaşlarımızı casus olarak devşirebilmektedir. İstihbarat servisleri istifade ettikleri casuslardan açık kaynak bilgilerinden analiz çalışması ya da rapor hazırlamasını isteyebilmektedir. Hedeflerindeki şahısların adres bilgilerini öğrenmelerini, önemli bina veya tesislere ilişkin keşif çalışması yapmalarını talep edebilmektedir. Ayrıca hasım istihbarat servisleri, organize suç ve terör örgütlerini de casusluk amacıyla kullanabilmektedir. Bilinçli ya da bilinçsiz şekilde yabancı ülke istihbarat mensuplarına yardımcı olmanın bir suç olduğu bilinmelidir. Tanımadığımız kişilerin yönelttiği irdeleyici, şüpheli ve hassas içerikli sorulara cevap vermeden önce soruyu soranın kim olduğu sorgulanmalıdır. Şüpheli hareketlerle karşılaşılması durumunda ivedilikle emniyet birimlerine haber verilmelidir. Vatandaşlarımız w w w nokta mit nokta gov nokta tr'nin ana sayfasında yer alan "Nasıl yardım edebilirsin" kısmından önemli gördüğü, şüphelendiği veya ihbar etmek istediği hususları paylaşabilmektedir. Toplumumuzun yüksek ahlak değerlerini suistimal ederek ülkemiz aleyhine bilgi toplama arayışına girişen istihbarat uzantılarına imkan tanımamanın bir vatandaşlık görevi olduğu unutulmamalıdır.